Biz ne yapacaktık?
Bakış ve gözlem.
Bakış ve göz. Bana niye öyle bakıyorsun? Gelsene yanıma. Bakış ve gözlem.
Gözlem. Nereye bakıyoruz?
Nereye bakıyoruz?
Gideceğimiz yere.
Çözüme.
Gitmek istediğimiz yere ve çözüme.
Şimdi o bir klişe var ya. Baktığın yere gidersin. Evet ama yani şimdi probleme bakarsak probleme gidiyoruz. Çözüme odaklanmak gerekiyor. Bu aslında tamamen bir psikolojik savaş.
Evet.
Kiminle kim arasında, benim yapmak istediğimle beynim arasında. Maalesef şimdi sazı elime aldım, anlatayım biraz. Beynimiz bizi korumaya çalışırken ihanet ediyor. 65 bin, 3-5 milyon yılda yürümek için, koşmak için en fazla tasarlanmış bu yaratığı alıp saatte 5-10 kilometrelerden 100 küsür beygirlik, yatıp kalkarak viraj alan, tamamen dengeleri bozan bir aletin üzerine bindirdiğin zaman ilk önce bir beyin şok. Koruma moduna gidiyor. Arkadaşım ne yapıyorsun diyor. Sen viraja yattığını düşünürken o düştüğünü düşünüyor. Ya da seni her zaman aslandan, kaplandan kaç derken tehlikelere odaklıyor değil mi? Ulan adam elinde sopayla sana geliyor şimdi. Problem bu. Ona odaklıyor seni. Ama biz de diyoruz ki yani git baktığın yere, hayır, çözüme odaklanacağız. Burada da beyni susturmak gerekiyor.